Tarihin tekerleği dönerken bazı isimler yükselir, bazıları ise hızla düşer. 1540 yazında İngiltere'nin kraldan sonraki en güçlü adamı Thomas Cromwell birkaç gün içinde tüm dünyasının yıkılışına tanık oldu. Bir demircinin oğlu olarak hayata başlayan Essex Kontu ve Voan'ı. Henry'nin başbakanı olarak gücün zirvesine ulaşan Cromwell'in hikayesi, Tudor sarayında dünün vazgeçilmezlerinin, yarının mahkum hainlerine ne kadar çabuk dönüşebileceğinin en ürpertici hatırlatıcısıdır. Gelin, bu büyük gücün nasıl yükseldiğini ve aynı hızla nasıl yok edildiğini birlikte inceleyelim. 1485 civarında Putney'de bir demircinin oğlu olarak doğan genç Thomas, babasıyla yaşadığı sert bir tartışmanın ardından İngiltere'den kaçtı. Bu kaçış, onun için bir son değil, bir başlangıç oldu. Avrupa'nın ticaret merkezlerinde ve savaş meydanlarında kendini geliştirdi. İtalya'da geçirdiği yıllarda Machiavelli'nin acımasız siyasi felsefelerini ve o dönemin gelişmiş mali sistemlerini öğrendi. Bu bilgiler yıllar sonra Wade'ı, Henry'nin sarayında ona paha biçilmez bir güç sağlayacaktı. 1520'lerde İngiltere'ye döndüğünde dönemin en güçlü figürü Kardinal Wolsey'in hizmetine girdi. Keskin hukuk zekası hem kilise hem de medeni hukuk bilgisi sayesinde hızla yükseldi. Ancak Wolsey 1529'da kralın gözünden düştüğünde Cromwell kaderini eski efendisine bağlamadı. Akıllıca bir manevrayla ondan uzaklaşmayı başardı ve aynı zamanda kendini kral için vazgeçilmez bir figür haline getirdi. 1532'de Henry'nin baş sekreteri olarak atandığında Cromwell tarihin akışını değiştirecek bir hamle yaptı. İngiliz reformunun mimarı oldu. Bunu dini inançlarından çok, soğukkanlı siyasi hesaplarla gerçekleştirdi. Roma ile bağların koparılması sadece Henry'nin nefret ettiği evliliğini sonlandırmakla kalmadı, aynı zamanda manastırlardan el konulan devasa varlıklarla kraliyet hazinesini doldurdu. Cromwell'in yüzyıllık dini düzeni ortadan kaldırmaya yönelik metodik yaklaşımı, onun idari dehasını ve duygusallıktan ne kadar uzak olduğunu gözler önüne seriyordu. Yöntemleri acımasız olduğu kadar etkiliydi. İktidarını sağlamlaştırmak için, tarihçi Hilary Mantel'in ilk modern istihbarat servisi olarak adlandırdığı, İngiltere geneline yayılan geniş bir muhbir ağı kurdu. Bu bilgi gücü, düşmanlarına karşı yıkıcı bir etkiyle kullanıldı. Kralın dini politikalarına karşı çıkan herkes, Cromwell'in ajanlarının topladığı delillere dayanan ihanet suçlamalarıyla karşı karşıya kalıyordu. Sayısız insanı ölüme gönderen bu adam, çok geçmeden kendisinin mükemmelleştirdiği acımasız adalet mekanizmasıyla yüzleşecekti. Cromwell'in iktidarının zirvesi, 1540 yılında Essex Kontu unvanını almasıyla geldi.
Ancak her başarı beraberinde güçlü düşmanlar getirdi. Geleneksel soylular, mütevazı kökenlerinden ve radikal politikalarından rahatsız oldukları bu yeni adamı devirmek için sabırla doğru anı bekliyorlardı. Ve o an, Cromwell'in tek bir feci planlama hatasıyla geldi. Protestan Alman prensleriyle bir ittifak kurmak isteyen Cromwell, Kral Henry'nin gelini bizzat görmesini beklemeden Clevesli Anne ile olan nişanı ayarladı. Kağıt üzerinde siyasi açıdan mantıklı olan bu evlilik, Henry için kişisel bir felakete dönüştü. Ocak 1540'ta Anne'i ilk gördüğünde, beklediği güzel gelin yerine sade ve uygunsuz bulduğu bir kadınla karşılaştı. Henry'nin hayal kırıklığı, evliliği ayarlayan bakanına karşı dizginlenemez bir öfkeye dönüştü. İşte bu, düşmanlarının beklediği fırsattı. Cleves evliliğinden bir an önce kurtulmak isteyen kral, muhafazakar soyluların, özellikle de Norfolk Dükü'nün fısıltılarına kulak vermeye başladı. Norfolk, Katolik Avrupa ile yakınlaşmayı ve Cromwell'in reformlarını geri almayı savunuyordu. Üstelik krala sunacağı çok güçlü bir silahı daha vardı. Genç ve güzel yeğeni Catherine Howard. Henry'nin Catherine'e olan ilgisi, Cromwell'in sonunu hazırlayan en önemli faktörlerden biri oldu. Bir zamanların vazgeçilmez bakanı, artık kralın mutluluğunun önündeki en büyük engel olarak görülüyordu. Cromwell, kendi vazgeçilmezliğine o kadar güveniyordu ki, düşmanlarının kendi yöntemlerini kullanarak ona karşı bir komplo kurduğunu fark edemedi. Hazırlanan tuzağı göremedi. 10 Haziran 1540 sabahı, her zamanki konsey toplantısı sırasında Norfolk Dükü aniden ayağa fırladı ve Cromwell'i ihanet ve sapkınlıkla suçladı. Cromwell, mutlak bir şok içinde kendini savunmaya çalıştı. Ancak sözleri gardiyanların onu tutuklamasıyla yarıda kesildi. O anki aşağılanma her detayıyla planlanmıştı. İngiltere'nin en yüksek nişanı olan Jartiyer nişanı boynundan söküldü, makam asası gözlerinin önünde kırılıp bir kenara atıldı. Zincirlere vurularak götürülmesi, onun soylu bir konttan sıradan bir mahkuma dönüşümünü herkese gösteriyordu. Kendi kurbanlarının son durağı olan Londra Kulesi'ndeki hapsi, onu psikolojik olarak kırmak için tasarlanmıştı. Soruşturmacılar, bizzat kendisinin geliştirdiği sorgulama tekniklerini ona karşı kullandılar. Kendi istihbarat ağından toplanan belgeler, ihanet kanıtı olarak önüne konuldu. Düşmanları, onu adil bir yargılamaya tabi tutma riskini bile almadılar. Bunun yerine, Cromwell'in kendisinin de sıkça başvurduğu bir yöntemi kullandılar. Mahkumiyet kararı.
Bu karar, sanığa savunma hakkı tanımadan siyasi iradeyle bir kişiyi hain ilan edip ölüme mahkum edebiliyordu. Hazırlanan tasarıdaki suçlamalar, Henry'nin dini hassasiyetlerini kaşımak için sapkınlık üzerine yoğunlaşmıştı. Ama en yıkıcı suçlama, Clevesli Anne evliliğini haince ayarladığı iddiasıydı. Böylece bir yanlış hesaplama, kasıtlı bir ihanet eylemine dönüştürüldü. Kraldan korkan parlamento, tasarıyı neredeyse hiç tartışmadan hızla onayladı. Ölüm cezası kesinleşmişken bile Cromwell'den son bir hizmet istendi. Henry'nin Anne of Cleves ile olan evliliğinin iptaline hukuki olarak yardım etmesi. Kendi düşüşüne neden olan eseri, kendi elleriyle bozmaya zorlanması, bu sonun acımasızlığını daha da artırıyordu. 28 Temmuz 1540 sabahı, Thomas Cromwell, Tower Hill'deki darağacına çıkarıldı. Bu tarih tesadüf değildi. Aynı gün, Kral Henry, Norfolk Dükü'nün yeğeni Catherine Howard ile evleniyordu. Bu, düşüşünün her anının ne kadar hesaplı bir zulümle planlandığının son kanıtıydı. Kendisine, soylulara tanınan bir merhamet olarak, başının kesilerek idam edilmesi hakkı verildi. Celladın tek bir balta darbesiyle hayatına son verildi. İnfazın hemen ardından başı, diğer hainlerin başlarının yanına Londra Köprüsü'nde sergilendi. Bu, tahtın potansiyel düşmanlarına son bir uyarıydı. Thomas Cromwell'in yok edilmesi, Tudor adaletinin ne kadar sistematik ve acımasız olabileceğini gösteriyordu. Yaratılmasına ve güçlenmesine yardım ettiği devlet mekanizmaları, aynı verimlilikle kendisine karşı kullanılmıştı. Öğrenci ustayı, usta ise kurbanı olmuştu. İlginçtir ki, birkaç ay sonra, Watt Henry, eski bakanını ortadan kaldırdığı için pişmanlık belirtileri göstermeye başladı. Ancak bu pişmanlık, ahlaki bir kaygıdan çok, Cromwell'in ölümünden sonra başa çıkmak zorunda kaldığı idari kaostan kaynaklanıyordu. Kral, kendisine en etkili hizmet edeni yok etmekle hata ettiğini çok geç anlamıştı. Thomas Cromwell'in hikayesi, mutlak güce hizmet etmenin bedelini ve iktidar koridorlarında talihin ne kadar çabuk dönebileceğini gösteren, tarihin en etkileyici ve kalıcı derslerinden biri olmaya devam ediyor. Bu tarihi yolculukta bize katıldığınız için teşekkürler. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.